Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in Orduluların hizmetine kazandırdığı ve halkın uğrak noktası haline gelen parklardan bir tanesi olan Altınordu Erguvan Park, düzenlenen kültür, sanat programlarıyla renklendi. Eğlence dolu etkinlikler en çok da çocukları sevindirdi. Başkan Güler öncülüğünde vatandaşların hizmetine sunulan modern parklarda "Parklarda Hayat Var" sloganıyla başlatılan kültür, sanat etkinlikleri devam ediyor. Bu kapsamda programların bu seferki durağı Altınordu Şahincili Mahallesi'nde inşa edilerek halkın kullanımına açılan Erguvan Park oldu. Konserlerden tiyatro gösterilerine, çocuk oyunlarından açık hava sineması gibi birçok etkinliğin yer aldığı programda vatandaşlar keyifli anlar yaşadı. Çocukların da eğlenceli oyunlar, yüz boyama etkinlikleri, çeşitli ikram ve hediyelerle keyfini çıkardığı program renkli görüntülere sahne oldu. Programda ayrıca Ordu Büyükşehir Belediyesi Kent Orkestrası da sahne alarak birbirinden güzel eserleriyle ailelere de güzel bir gün yaşattı.
Oo, sen beni tanıyor musun ya? Tanımaz mıyım ya? Yani sallıyor. Ah, yoksa bu heykel değil mi? Yok, heykel heykel. Sen yanlış görmüşsün ya.
Hop! Müzede heykeller her gece canlanır, her gece canlanır. İnsanlar gelince dona kalır. Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince
Programların düzenlenme amacı olan çocuklar da duygu ve düşüncelerini dile getirdiler. Birbirinden güzel etkinliklerle doyasıya eğlendiklerini aktaran çocuklar ve aileleri Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürlerini ilettiler.
Çok iyi geçti ya. Bence en iyi il Türkiye'de Ordu. Adım Mümin. Buraya geldiğimde bayağı eğlenceli değildi, hazırlıklar vardı. Sonradan her taraf çok eğlenceli olmaya başladı. Yani burayı yapana tebrik ediyorum.
Güzeldi. Böyle şişme havuzlar falan, buraya yeni açılan bazı yerlere böyle Ordu Belediyesi'nin güzel etkinlikler yapması insanların hoşuna gidiyor.
Her ne kadar sürçülisan
Yani böyle şeylerin devam etmesi çocuklar için, benim için, bir sürü bir sürü gençlik için çok eğlenceli, güzel bir şey.
Hoş geldiniz,
Bu etkinliklerde Ordu Belediyesi'nin devam etmesi çok iyi olur. İnşallah devam eder.
Orada trambolinde oynadım. Pamuk şeker falan aldım. Yüzümü boyattım. Çok eğlendim. Çok güzeldi. İyi ki yapmışsınız. Biz burada piknik kurduk.
Kim söyledi?
Oyunlar oynadık. Parka gittik.
Arkadaşlar peki bir daha.
Böyle yani. Oyun oynuyorum. Başka pamuk şeker yiyorum, o kadar. O kadar.
İlk önce bir şeyler yedim. Sonra haberi duyunca parka geldim. Parktan sonra da buraya geldim işte. Burada şu an çok eğleniyorum. Ve çok güzel eğleniyorum işte.
Eğlendim.
Neler yaptın?
Çok eğlendim. Teşekkür ederim hepinize.
Neler yaptın?
Yüzümü boyadım. Şimdi şişme havuzunun sırasını bekliyorum.
Kocaman bir alkış kendinize.
Evet, hafta sonu güzel bir etkinlik. Nasıl geçiyor çocuklar için?
Valla güzel geçiyor. Çocuklarımızın için iyi, yani eğlenmesi için iyi hafta sonu olduğu için. Böyle etkinliklerin her zaman olmasını isteriz. Evlerimize de yakın. Buralarda önceden öyle bir şey yoktu. Öğretmenlerin oradaki parka gidiyorduk, götürüyorduk. Çok uzaktı bizim için. Çok çok iyi oldu yani bizim için. Teşekkür ederiz belediye başkanımıza.
Arkadaşlar şu meraklıya kocaman bir alkış yapalım bakalım.
Çok güzel bir çocuklar için çok güzel bir etkinlik yapılmışlar. Allah razı olsun yapanlarından.
Hop. Aa, çok teşekkür ediyorum, çok teşekkür ediyorum.
Yani çocukların her şey çocuklar için yapılmış. Allah razı olsunlar diyoruz. Başka bir şey demiyorum.
Meraklı, ben seni yine alacağım, tamam mı? Arkadaşlar şuna bir alkış yapın da gitsin artık.
Evet, güzel bir hafta sonu çocuklarımızı getirdik. Eğlensinler diye. Hep bunlar için yapıyoruz.
Görüşürüz. Çıkınca konuşuyorum ama bu eldivenleri elime taktım.
Büyüğüm 3'e gidiyor, küçüğüm ana sınıfına gidiyor. Şenlik var dediler, geldik. Pamuk şekeri yediler, oyunlar oynadılar.
Ben de bilmiyorum niye konuşamadığımı.
Eğleniyorlar. Şimdi yüzlerini boyayacaklar, öyle.
Sihirli eldivenler işte. Ben bu eldivenleri takıyorum ve oyun başlıyor.
Güzel bir etkinlik olmuş. Teşekkür ederiz belediyeye, herkese.
Hadi bakalım başlayalım.